Videoyu sonuna kadar izlemeye vakti olmayanlar için tüm videoda anlatılanları şimdi birkaç cümleyle özetliyorum. Delilleriyle beraber konuyu detaylı öğrenmek isteyenler sonuna kadar izleyebilirler. Bu konuda sadece şöyle bir zayıf hadis vardır. Dünya balığın üzerinde, balık kayanın üzerinde ve kaya da bir meleğin elindedir. Dünya öküzün üstündedir diye bir hadis yoktur. Öküzün boynuzunu sallamasıyla deprem olacağına dair bir hadis de yoktur. Bu şekilde halk arasında dolanan sözler hadis değil, uydurma sözlerdir. Belirttiğimiz gibi balık konusundaki hadis zayıftır. Yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ait olup olmadığı kesin değildir. Ona ait olsa bile balık ve kaya diye kelime anlamlarına göre tercüme ettiğimiz hut ve sahra kelimeleri dünyayı taşıyan meleklerin özel isimleri de olabilir. Yahut farklı mecazi anlamlarda taşıyabilir. Dolayısıyla İslam'a göre dünya gerçekten bir balığın üstündedir diye cümle kurmak hatalı olabilir. İslam'a göre dünya öküzün üstündedir diye bir cümle kurmak ise tamamen hatadır. Şimdi iki bölüm halinde konuyu detaylı olarak ele alalım. Birinci bölüm. Dünya öküz ve balık üstündedir. Öküz boynuzunu sallayınca deprem olur sözünün hadis olup olmadığını bilgisayar ortamında binlerce İslami kitaptan oluşan ve kelime tarama özelliği bulunan bir kütüphane programı vasıtasıyla elimizden geldiğince araştırdık. İçinde balık ve öküz kelimesi geçen özellikle hadis kitaplarını mümkün olduğunca inceledik. Şimdi bu sözün hangi kaynaklarda ne şekilde geçtiğini sizinle de kısaca paylaşalım. İncelenen kitap isimleri sayfa numarasıyla birlikte yeri geldikçe ekranda gösterilecektir. Dünya balık ile öküz üzerindedir diye bir hadisin bazı tefsirlerde yer aldığı söylenmektedir. Böyle bir hadis bulunduğu iddia edilen Taberi, Begavi, Razi, Ebu Hayyan, İbn Kesir, Kurtubi, Suyuti ve Alusi isimli alimlerin tefsirlerinin ilgili yerlerini tek tek inceledik. Bu tefsirlerde genellikle öküz kelimesi olmaksızın dünyanın balığın üzerinde olduğuna dair bazı rivayetlerin mevcut olduğunu, ancak bu rivayetlerin en fazla İbn Abbas'a dayandırıldığını, yani mevkuf olduğunu gördük. İbn Abbas Hazretlerinin her söylediği söz hadis değildir. İbn Abbas Peygamber Efendimizin sahabesindendir. Dini konularda kulaktan dolma sözleri asla ve asla konuşmaz. Ancak dünyanın öküzün üzerinde olup olmaması dini bir mesele olmadığı için İbn Abbas'ın bu sözü farklı kültürlerden öğrenerek söylemiş olma ihtimali mevcuttur. Dolayısıyla tefsir kitaplarında İbn Abbas'a dayandırılan bu sözün hadis olduğunu iddia edemeyiz. Aslında herhangi bir sözün hadis olduğunu söyleyebilmek için o sözün tefsirlerde değil de güvenilir hadis kitaplarında yer alıyor olması gerekir. İsterseniz dünya öküz ve balık sırtındadır sözü için hadis kitaplarına bir bakalım.
Evvela bu söz hadis alimleri tarafından güvenilirliği tescillenmiş 9 temel hadis kitabında yani Kütüb-ü Tis'a'da geçmemektedir. Bunların haricindeki birkaç hadis kitabındaysa öküz kelimesi olmaksızın balık ifadesi geçmektedir. Onları inceleyelim. Bazı müellifler bu konudaki rivayeti senetsiz nakletmişlerdir. Muhtemelen onlar senet bulunan kitaplardan alıntı yapmışlardır. Senedi olmayan rivayetin doğruluğu tespit edilemeyeceğinden dolayı bu rivayeti senet bulunan kitaplar üzerinden incelememiz gerekir. Çünkü bir sözün hadis olarak kabul edilebilmesi için o sözü kimin kimlerden aldığını gösteren isim listesinin elde bulunması gerekir. Dünyanın balık sırtında olduğuna dair senet vererek hadis nakleden müelliflerden Bezzar, İbni Adi ve Ebu Şeyh'in yaptıkları rivayet zayıftır. Hakim'in ve İbni Ebi Hatim'in yaptıkları rivayette zayıftır. Yeryüzünün balık üzerinde olduğuna dair El-Leali'ul Mesnu'a kitabında geçen rivayet uydurmadır. Bunların dışında dünyanın öküzün üzerinde olduğu ve öküzün boynuzunu sallamasıyla deprem olduğu gibi cümleler hadis değil, uydurma hadistir. Ve sahihlerle uydurmaları birbirinden ayırmak için uydurma hadislerin toplandığı kitaplarda yer almıştır. Buraya kadar anlatılanları iki maddeyle özetleyecek olursak, dünyanın balığın üzerinde olduğuna dair sahih değil, zayıf hadisler vardır. Zayıf hadis tabiri peygambere ait olup olmadığı tam olarak belli olmayan sözler için kullanılır. Dünyanın öküz üstünde olduğu, boynuzunu sallamasıyla deprem olduğu gibi cümleler uydurma cümlelerdir ve hadis değildir. İkinci bölüm. Eğer böyle bir hadis olsaydı ne düşünürdük? Bediüzzaman Said Nursi önceden yazdığı Muhakemat isimli kitabında konumuzla ilgili rivayeti senedinin zayıf olması sebebiyle hadis olarak kabul etmediğini söylemiştir. Az önce dediğimiz gibi zayıf hadis demek peygamberin söyleyip söylemediği kesin olarak bilinmeyen sözdür. Bediüzzaman bunu halk nezdinde hadis olarak görülmesi ihtimaline binaen, yani birileri eğer bunu hadis zannediyorsa kafalarındaki soru işaretini kaldırmak için sonraki dönemde yazdığı Lemalar kitabında hadis olarak varsayıp nasıl anlaşılması gerektiğini akla mantığa uygun şekilde güzelce açıklamıştır. Şimdi mevzu bahis olan cümleyi sahih hadis olmasa bile gerçek hadis olarak farz edip ne mana taşıyabileceğine bakalım. Bediüzzaman Said Nursi bu konuda 3 farklı mana saymıştır. Sizin aklınıza hangi mana yatarsa o manayı kabul edebilirsiniz. Uzamasın diye kendi cümlelerimle sayıyorum. Hadiste geçen öküz ve balık diye tercüme ettiğimiz Arapça thevr ve hut kelimeleri dünyayı taşıyan iki meleğin özel isimleri olabilir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de arşı taşıyan bazı meleklerin mevcut olduğu bilgisi yer alır. Aynı şekilde yeryüzünü taşıyan melekler de bulunabilir. Belki de bu hadiste yeri taşıyan iki meleğin ismi söylenmiştir. Bu birinci ihtimaldir.
2. Birisi devlet neyin üstünde durur diye sorduğunda ona devlet kılıç ve kalem üstündedir şeklinde cevap verilir. Burada bir söz sanatı yapılarak mecazi anlam kastedilmiştir. Kılıç askeri gücü, kalem de ilmi seviyeyi temsil eder. Devlet de bunlar sayesinde ayakta durur. Yoksa bir devlet fiziksel olarak bir kılıcın bir de kalemin üzerinde duruyor değildir. Yine başka bir hadisi şerifte annelerin kıymetini beyan etmek için cennet annelerin ayakları altındadır denilmesi de benzer bir söz sanatıdır. Yoksa cennet fiziksel olarak annelerin ayağının altında değildir. Öküz ve balığa gelecek olursak, eski zamanlardan beri insanlar geçimini toprak ve su ürünleriyle sağlamaktaydı. Yani tarım ve balıkçılık. Tarımı temsil eden sembol öküzdür. Deniz ürünlerini temsil eden sembol de balıktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünya öküz ve balık üstündedir diyerek dünyada geçimin tarım ve balıkçılık üzerinde durduğunu söylemek istemiştir. Yoksa fiziksel olarak dünya gezegeninin öküz ve balık üstünde durduğunu kastetmemiştir. Bu da ikinci ihtimaldir. 3. Dünyadan farklı zamanlarda bakınca görünen farklı takım yıldızları vardır. Bunlar halk arasında burçlar olarak bilinir. Bu yıldızlara dünyadan bakınca birbirine yakın göründükleri için insanlar yıldızları grup grup isimlendirmişlerdir. Bir yıldız takımı şeklen dünyadaki hangi varlığa benziyorsa o varlığın ismi o takım yıldızına verilmiştir. Yengeç, ikizler, terazi, aslan, boğa, balık, akrep burcu gibi. Bir zamanlar insanlar bu takım yıldızlarına bakarak hangi tarihte veya mevsimde bulunduklarını tespit ediyor ve ona göre mevsimsel ziraat işlerini gerçekleştiriyorlardı. Mevzu bahis hadise gelecek olursak, eğer bu hadis gerçekten Peygamber Efendimiz'e aitse şu sebeple söylemiş olma ihtimali vardır. Dünya bir sene boyunca üzerinde döndüğü yıllık yörüngesi üzerinde varsayılan öküz burcu yani öküz şekline benzeyen takım yıldızı hizasında bulunduğu zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dünya ne üzerindedir diye sorulmuş, öküz üzerindedir demiştir. Balık burcu hizasında bulunduğu zaman da yine sorulmuş ve balık üzerindedir şeklinde cevap vermiştir. Bu da üçüncü muhtemel manadır. Sonuç olarak diyebiliriz ki eğer dünya öküz ve balık üzerindedir diye bir hadis olsaydı yukarıda saydığımız üç manadan biriyle düşünerek hadisleri akla uygun olarak anlardık. Ancak dünyanın öküz üzerinde durduğu ve boynuzunu sallamasıyla deprem olduğu gibi cümleler uydurma sözlerdir ve hadis değildir. Dünyanın balık üzerinde durduğuna dair yine uydurma rivayetler bulunmakla beraber bazı zayıf hadisler mevcuttur. Zayıf hadisler zanni bilgi verir. Demek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin balık konusunda bir şey söyleyip söylemediğini tam olarak bilmiyoruz. Eğer söylemişse de az önce belirttiğimiz gibi akla uygun muhtemel manaları mevcut olabilir.